İşleminin eşiti aşağıdakilerden hangisidir diyor. Hemen ondalıklı sayılarımızı kesir olarak gösterelim. Burada 2017, şöyle 2017 bölü 1000 olarak onu düzenleyelim. 2017 bölü 1000 çarpı 2016 var. Tamam. Eksi, bunlar parantez içinde. Eksi ne olsun diyor. Yine 1016 bölü 100 çarpı 2017 bölü 10 olarak yazabilirim. Tekrar düzenlediğimde 2017 çarpı 2016 bölü 1000 bölü 1000 eksi diğer ifadeyi de aynı şekilde düzenlediğimde eksi 1016 çarpı 2017 bölü 1000 elde etmiş oluyorum. Burada paydalar aynı olduğuna göre hemen paylar üzerinde bir düzenlemeye gidiyorum. İkisinde de 2017 var. 2017 parantezinde yazmak istediğimde 2016 eksi 1016 olup bölü 1000 olduğunu görebilirim. Artık bu eşitliği 2016 eksi 1016'nın neye eşit olduğunu biliyorum. Şuranın 1000'e eşit olduğunu biliyorum. Buradan 1000 bölü 1000'den bunlar sadeleştirildiğinde artık 2017 sonucuna ulaşmış olurum. Aşağıdaki gösterimlerden hangisinin değeri en büyüktür? Bakalım, hemen şıklar arası kıyaslamaya gidelim. Şu zaten 1 bölü 12. 1 bölü 3 artı 1 bölü 4'ün 7 bölü 12 olduğunu biliyorum. 7 bölü 12 yarımdan büyük müdür? Evet. O zaman B A'dan büyüktür. A'yı eledik. Hemen C'ye bakıyorum. C'nin A'dan farkı nedir aslında? Şu ikisi ama 1 bölü 3 yok. O zaman bu ikisi 1 bölü 3'ten büyük mü küçük mü bunu inceleyeceğim. 1 bölü 5 artı 1 bölü 6'nın ne olduğunu biliyorum. 11 bölü 30 olduğunu. Peki 1 bölü 3 neye eşitti? Aslında 10 bölü 30'a. O zaman 1 bölü 3'ten büyük olduğuna göre şu ikisinin toplamı yine B de C'den küçüktür diyebilirim. D'ye geliyorum. C ile kıyaslamak istediğimde bundan farklı olarak bu iki kesir eklenmiş ama 1 bölü 4 devre dışı kalmış. 1 bölü 4 ile 1 bölü 7 artı 1 bölü 8'in durumlarını kıyaslayacağım. Kim kimden büyük diye. Bu ikisinin toplamının 7 artı 8 bölü 56'dan kaç olduğunu biliyorum. 15 bölü 56 olduğunu biliyorum. Peki 1 bölü 4 neye eşit aslında? Paydası 56 olarak düzenlemek istersek kaça eşit çıkacaktır?
1 bölü 4'ün böylece 14 bölü 56 olduğunu görebilirim aslında. 14 bölü 56 15 bölü 56'dan küçük olduğuna göre C de D'den küçüktür. C'yi de eledim. Şimdi D'ye geldim. D'de neler eklenmiş? Yeni olarak 1 bölü 9'da 1 bölü 10 eklenmiş. Ama 1 bölü 5 de bu sefer kıyaslayacağım. Çünkü o devre dışı kalmış. Hemen bakıyorum. 1 bölü 9 artı 1 bölü 10 neye eşit? 19 bölü 90'a eşit. Peki 1 bölü 5'i paydası 90 yapmak istediğimde 18 bölü 90 olduğunu göreceğim. Bu da 18 bölü 90'da 19 bölü 90'dan küçük olduğuna göre E D'den küçük olup en büyük olma şansını hak etmiş oluyor. Sayılarının doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Ondalık sayıları aslında kesirli ifadeye çevirmek için biz şu formülü kullanıyorduk. Sayının tamamı eksi devretmeyen kısmı çıkarıyorduk. Paydaya da virgülden sonra devreden kadar 9, devretmeyen kadar da 0 yazıyorduk. Ama burada sıralarken bu bizim işimize çok yarayan bir formül. Ama burada sıralarken direkt aslında devredenleri ilerleterek de büyüklük küçüklük sıralaması yapabiliriz. Hemen bakalım. 0,557 sürekli 557 olarak artık tekrar ediyormuş. 527, evet pardon, 527, 527 olarak böyle tekrar ediyor. Şuraya geldiğimde 27'si sadece tekrar ediyormuş ondalık kesirimde. Yani şuradan artık 5 yazmama gerek yok. Nereden? 27'den tekrar edecek. 27, 27 diye tekrar edecek. Burada hep 7 tekrar ediyor. Artık 7, 7, 7. Artık baktığımda ilk 3 rakamımın hepsi virgülden sonrası için aynı. Ama dördüncü rakamlara geldiğimde artık sıralama yapabilirim. Ne diyebilirim? C'de bulunan 7 en büyüktür. C büyüktür. A büyüktür. B diyebilirim. Bu da bana A seçeneğini verir. X, Y reel sayılar olmak üzere X çarpı Y 1 bölü 9 olarak verilmiş. X çarpı Y artı 1 Y 7 bölü 9, Y çarpı X artı 1 5 bölü 18 olarak verilmiş. Buna göre diyor bu çarpımın değeri kaçtır? Hemen bakıyorum. Burada X'i ve Y'yi parantez içinde dağıtmam gerekiyor. Hemen o dağıtma işlemini yaptığımda X çarpı Y artı X'in ne olduğunu görebilirim? 7 bölü 9 olduğunu görebilirim. Peki burası 7 bölü 9. X çarpı Y'yi zaten bana 1 bölü 9 olarak vermiş miydi? Bu 1 bölü 9'a eşitti. Hemen onu yerine yazdığımda x çarpı y'yi karşı tarafa attığımda yani 1 bölü 9 değerini eksi 1 bölü 9 olacağından Buradan x'i ne olarak bulurum? 6 bölü 9. En sade hali olarak da 2 bölü 3 kesrine ulaşmış olurum. Artık x'imi buraya yazabilirim. X eşittir 2 bölü 3 yazabilirim. Şimdi geldim y'yi parantez içerisine dağıtmaya. Yine x çarpı y artı y eşittir neye bu sefer? 5 bölü 18 eşit olacak. X çarpı y'yi yine 1 bölü 9 olduğunu biliyorum. Hemen yerine yazıyorum. Buradan y eşittir ne gelecektir? 5 bölü 18 eksi 1 bölü 9. Düzenlemeler yapıldığında y eşittir 3 bölü 18. O da en sade hali olarak yine 1 bölü 6'ya eşit olacaktır. Y'yi de 1 bölü 6 olarak bulduk. Buradan sonraki işlemimde artık yerine koymam. Sadece yerine koymam kalıyor. Geliyorum x yerine 2 bölü 3 yazıyorum. 2 bölü 3 artı 1 çarpı y 1 bölü 6'ya eşitti artı 1. Bu işlemin sonucunu benden istiyor. Düzenlemeler yapıldığında, paydalar eşitlendiğinde 5 bölü 3 çarpı 7 bölü 6 çıkacaktır. Bunun da çarpma işlemini burada gerçekleştirdiğimizde sonucumuzun 35 bölü 18 olduğunu görebiliriz. A bunların kesirsel ifadelerin toplamı olmak üzere yine şuradaki toplamın A cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisidir diyor. Hemen A'ya bakalım. Burada payda eşitlemesi yaptığımızda 3, 4, 5'in en küçük ortak katının 60 olduğunu biliyorum. Bu yüzden 3'ü 20 ile 4'ü 15 ile 5'i ise 12 ile genişlettiğimde 60'a ulaşabilirim. Buradan yaptığımda A eşittir ne çıkacaktır? 20 artı 45 20 artı 45 artı 24 çıkacaktır. 45 artı 24 bölü ne olacak? 60. Bu da eşittir 89 bölü 60 olup yaklaşık olarak 1,48'e eşit olacak. Tamam. Şimdi hemen şuradaki ifadenin eşitini buluyorum. Yine paydaları aynı şekilde 60'da eşitlediğimde buradan 160 artı 15 artı kaç olacak? 36 bölü 60'ın ne olduğunu görebilirim. 211 bölü 60 olduğunu. Bu da neye eşittir? Yaklaşık olarak 3,52'ye eşittir. Hemen geliyorum. A cinsinden değeri hangisi olabilir diyor. Bakıyorum şıklardan. 5A, 5A'lık bir, yani 5 katlık bir fark yok arada. O zaman bu olamaz. A'dan 5'in çıkartılmış hali diyor.
Burada da a eksi 5'ten ne yapmam gerekiyor aslında? A dediğim değer 1,48'e eşit. Bundan 5'in çıkartılmış hali negatif bir sayı olacağından yine bunun toplamına eşit olamayacaktır. 3'ten A'nın çıkartılması ise zaten bu sayım 3'ten büyük. 3'ten 5'e çıkarınca nasıl bunu elde edebilirim? Edemem. 5, hemen D'ye geliyorum. 5'ten A'nın çıkarılmış hali 5,00'dan 1,48'i çıkardığımda ben 3,52'ye elde edebileceğimi biliyorum. Bu yüzden Denizli benim aradığım seçenek olmuş oluyor. A, B ve C sayı eksenindeki 3 reel sayıdır. Buna göre A'nın eksi 1 bölü A, B'nin eksi A olduğu gibi bir sürü E'ye kadar bunların A, B, C cinsinden eşitliği verilmiş. Buna göre ifadelerin en büyüğü hangisidir diyor. Hemen bakıyorum. A'nın değeri 0 ile eksi 1 arasının tam ortasında. Yani A eşittir eksi 1 bölü 2 diyebilirim. Buradan B'ye 0 ile 1 arasını 5 eşit parçaya böldüğümde, şu şekilde bir şey yaptığımda B'yi 1 bölü 5, C'ye de ne diyebilirim aynı şekilde 4 bölü 5 diyebilirim. Artık bunlar üzerinden ifadelerimi yerleştirdiğimde büyük harflerimin, büyük A, B, C'min ne olduğunu bulabilirim. Buradan A eşittir ne çıkacaktır? 2 çıkacaktır. B eşittir 1 bölü 2. C eşittir 3 bölü 5. D eşittir ne çıkacaktır? C artı A diyor. Hemen bakıyorum. Oradan 3 bölü 5 çıkacaktır. 3 bölü 10 çıkacaktır. C artı A, evet 3 bölü 10 çıkacaktır. E ise ne gelecektir? 4 bölü 25. Bunların en büyüğü hangisi? A 2 rakamıyla en büyük ifadesi olmuş oluyor. Olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır diyor. Hemen payda eşitlemesi yaptığımda şurada 5 eksi 20A'nın bölü 4'ün kaça eşit olduğunu görüyorum. 25 artı 60B bölü 12 eşit olduğunu görüyorum. Burada paydalar arasında 3 katlık bir mesafe var. O zaman paylarda da aynı durum geçerli olacağından 5 eksi 20A'yı 3 ile çarptığımda 3 çarpı 5 eksi 20A yaptığımda bunun 25 artı 60B'ye eşit olması gerekecektir. Düzenlemeler yaptığımda, yani şu 3'ü parantez içerisinde dağıttığımda 15 eksi 60A'nın 15 eksi 60A'nın 25 artı 60B olduğunu görürüm. Buradan tekrar düzenlemelere gidildiğinde 60A artı 60B'nin kaç eşit olduğunu görürüm. 60A artı 60B eşittir eksi 10 diyebilirim. Hemen bunları 60 parantezinde yazdığımda ise 60 parantezinde A artı B'nin eksi 10 olduğunu Buradan A artı B'nin katsayısını her iki tarafı böldüğümde A artı B'yi ne olarak bulurum? Eksi 10 bölü 60. Bu da neye eşittir? Eksi 1 bölü 6'ya eşittir. İşleminin sonucu kaçtır denmiş. Bakıyorum. Hemen şurada düzenlemeyi yapalım pay kısmında. Aslında bu 20 artı 13 bölü 12'dir. Eksi, yani bu şekilde de yazabilirim. 20 artı 12 bölü 13 şeklinde yazabilirim. Şu eksi içeriye dağıtıldığında eksi 20 eksi 12 bölü 13 gelecektir. Onun için 20 eksi 20'yi götürecektir. Buradan 13 bölü 12 eksi 12 bölü 13 kalacaktır. Burada payda eşitlemesi yapıldığında ne olacaktır? 13'ün karesi eksi 12'nin karesi bölü 12 çarpı 13'e eşit olacaktır. Peki paydam neye eşit aslında benim? O da 13 eksi 12 bölü 12 çarpı 13'e eşit mi? Evet. Bu da neye eşit oluyor? 1 bölü 1 bölü 12 çarpı 13'e eşit oluyor. Hemen geliyorum. Bunu paydamda 1 bölü 12 çarpı 13 var. Bunu ters çevirip çarpma olarak yerine getiriyorum. 13'ün karesi eksi 12'nin karesi bölü 12 çarpı 13 çarpı 12 çarpı 13 bölü 1 olmuş oluyor. Buradan sadeleştirme yapıldığında ve 13'ün karesi eksi 12'nin karesi bulunduğunda 25 sonucuna ulaşmış oluruz.